Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Manisa'nın Soma ilçesindeki Yırca köyünde zeytin ağaçlarının kesilmesiyle başlayan gerilimi değerlendirdi. Bakan Yıldız, ne enerjiden ne de zeytinden vazgeçmeyiz dedi.
Baş cümlem, <clears throat> asıl başlığım ne zeytin ağacından ne de santraldan vazgeçmek. Her, her ikisini beraber Türkiye yapabilir. Bir zeytin ağacı yaklaşık on sekiz kilo zeytin veriyor. Ve altı bin zeytin ağacı yaklaşık yüz ton zeytin yapıyor. Bir yılda bunun yüzde yirmisi zeytinyağı olarak, yüzde sekseni de sofralık zeytin olarak kullanılıyor. Bunun cirosu, yıllık cirosu yüz on beş bin T L. Bu bir değerdir. Ve bizim zeytini arttırarak hatta ihracatçı bir ülke haline gelmemizin temelinde bu yatar. Peki bu tarafında ne var? Kefenin bu tarafında ne var? yüz elli üç milyon ton görünür kömür rezervi. Bugünkü piyasa değeri yedi buçuk milyar dolar. Onun yaptığımız anlaşma gereği bir nokta altı milyar dolarlık orada yatırım yapılacak. En az üç bin kişi istihdam edilecek. dört yıl içerisinde bu yatırım bitirilecek. Ve işletmeye geçtikten sonraki her yıl için bize ürettiği elektriğin kilowatt saatinden ödeyeceği kira bedeli yüz elli yüz elli iki milyon T L.
Amerikan Baş